Çevir çevir çevir. Lan başım döndü artık benim ya. Ya yine gitti. Çamlıca'ya çevirsene. Ya deli olacağım, nerede bu Çamlıca tepesi? Hemen aşağı in, çok pis yer. Avucunu yala. Bir de su iç, biber dök de çok güzel olsun. Nereden onu buldun lan? Cikletten mi çıktı? Alay etme Cemile, ağzını burnunu kırarım adam ol ha. Acıdı mı? Hayır acımadı. Lan ne biçim sözler söylüyorsun bana? Sen istersen cehennemde ev yap. Tamam mı? Cehennem sıcak olur. Ne? Kocam bizim evde zıbada yapıyor. Zıbada? Ne zıbadası? Mantıklı olmak iyi. Mantıklı ol, mantıklı ol. Al, oldu. Mantıklı olacakmış da. Ne bakıyorsunuz lan? İşinize bakınsanıza. Bak sana bir çakarım. Bir de yer çakar. Adam ol ha. Senin ağzını burnunu kırarım adam ol. Ya senin kocanı taşıyoruz. Öyle aval aval bakacak mısın? Bak buraya, gel buraya. Ay neden yardım etmiyorsun? Neden? Bir de İngilizce konuşuyor. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Cehennemin dibine gel. Ali gel. Bak siz, ben bu kızı sevmiyorum. Ve asla da nişanlı mişanlı değilim. Al. Al bunu. Bay bay. Zıkkımın kökü ailesiniz resmen ya. Hepsi senin yüzünden pislik adiyesiz çocuk. Bak seni döverim lan. Gerizekalı. Adam ol. Bak seni döveyim. Ne var? O başlattı. Osman! Osman şu, şu adamı kov evden. Bak seni döveyim he. Sen... Sen aptal. Babam burada mı? Ne bileyim ya ben. Sen salak mısın? Gerizekalı mısın? Neman yenge. Evinde kim var kim yok kim biliyor musun? Aa, sen Cemile misin? Evet ben Cemile. Aa sana bıçak. Aa! Bak seni döverim ha. Ben seni döverim. Bu bağır kadını atın. Bir, bir şey mi oldu? Küçük acıyor mu bir yerin? Git başımdan zilli herif. Aa! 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 Aynen öyle, ben senin gibi düşünüyorum abi. Yine kavga mı ettin? Necati Manol'imin telini kopardı, ben dövdüm. Yine mi kavga ettin? Ben, Necati Manol'imin telini kopardı, ben de dövdüm. Yine kavga mı ettin? Ben, Necati Manol'imin telini kopardı, ben de dövdüm. Evet babaanne kavga ettim. Necati Manol'imin telini kopardı, ben de dövdüm. Alin de yok. Bir arkadaşlarıyla ders çalışmaya gitmiş. Yersen. Ali benimle gelecek. Ne gelmesi lan? Senin ağzını burnunu kırarım ha kız. Kız mısındır? Hollandalı mısın? Sen salla gitsin be. İki yüz lira. Bu ne lan, bu gelinin burada ne işi var? Sana ne? Lan bu deli misin? Ne işi var lan bu gelinin? Oğlun gelin kaçırmış. Allah belanı versin hayırsız.